Evet arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Şimdi bugün burada kargo açılımı gerçekleştireceğiz. Bir hafta önce görmüş olduğunuz Sansan altı yüz üç B dış filtreyi değiştirme kararı aldım. Bunun sebebi bunun debisinin düşmüş olması. Debi düştüğünden dolayı gördüğünüz üzere çok fazla suya oksijen girmiyor. Ve burada böyle burası sisli olmuş durumda, yağlı olmuş durumda arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bu bildiğiniz yağlı su. Bu da akvaryumda oksijen olmadığını gösteriyor. Yani yeterli oksijen olmadığını gösteriyor. Bakterilerin e, zarar görmesine sebep verebilecek bir durum olduğu için canlarımızın ölmesini istemediğimizden dolayı dış filtreye yetmediğini düşünüp farklı bir dış filtre aldım. Dış filtre de gene Sansan. Sansan'ın bunun bir üst modeli galiba. iki yüz litreye uygun olan modeli. Bu iki yüz litreye uygun olan model değil. Bu ufak modeldi. Değiştirme kararı aldım. İyi oldu. Şimdi bunu kuracağım ama bunun içindeki o e, filtre malzemelerini göndermemişler. Onları sonradan alıp ekleyeceğiz inşallah. Şu anda bu Sansan altı yüz üç B'nin süngerlerini buna takacağım. O şekilde bir çalıştıracağım, bir gözlemleyeceğim. Şimdi ufak ufak kargomuzu, kargomuz burada. Kargomuzu açmaya geçelim. Sansan altı yüz üç filtremizin yerine bu filtremizi koyacağız. Evet. Evet. Yine Sansan'ın bir modeli ve daha güzel modeli. Dış filtremiz burada. Diğer filtreye göre bayağı büyük duruyor. Ve bu akvaryumun hakkını vereceğini düşünüyorum. Şimdi şu yandaki şeyi önce çıkarıyorum. Evet, yeni kokusu beni benden alıyor gerçekten. Evet arkadaşlar, burada filtremizin nasıl çalıştığını gösteriyor. Yukarıdan suyu alıyor. Alt taraftan yukarıya doğru veriyor geri. Evet, hortumlarımız. Ben şunları çok merak ediyordum. Evet, düşündüğüm gibi. Benim Sansan altı yüz üç B'deki dış filtremin şu borusunun olduğu kısım şu kayıt kuşağa göre yapılmamış arkadaşlar bunlar. Ondan dolayı bunlar çok saçma sapan kullanıyorum yani. Şöyle göstereyim. Böyle saçma sapan kullanıyorum. Ama bu adamların gönderdiği filtrede bunu düşünerek gönderme yapmışlar. Yani kayıt kuşaklı tanklara göre uygun olabilecek şekilde yapmışlar. Bunları açıyorum. Güzel bir şekilde kuruyorum. Ondan sonra videoya giriyorum. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Akvaryum maalesef ayvayı yedi. Yani akvaryuma taktığımız Sansan'ın dış filtresi, yeni aldığımız Sansan'ın dış filtresi akvaryumu birazcık bulandırdı. Ama bu sıkıntı değil. Bir gün iki gün içerisinde bu bulanıklık gidecektir. Berraklaşacaktır. Bu şekilde şelale filtreyi suyun içerisinden dışarıya doğru, yukarıya doğru vurdum dediğim gibi. O şekilde yaptım. Zaten başka türlü yapamazsınız. Çünkü gönderdikleri dış filtrenin çıkış borusu bu şekilde tasarlanmış. Maalesef suyun içine girmek zorunda. Yani başka bir çıkış aparatı almadığınız sürece bunu suyun içinden vermek zorundasınız bu şekilde. Ben de suyun içinden vermem benim zaten işime geldi. Benim amacım buradaki suyun yeterince dönmesiydi. Sansan altı yüz üç B bunu maalesef yapamıyordu artık. Bunların tıkanıklığı mı diyebiliriz, ne diyebiliriz? Maalesef yeterli gelmiyordu. Bu gayet güzel geldiğini düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, tam bir hafta sonra filtremiz gayet akvaryum suyumuzu temizlemiş durumda. Yani görüyorsunuz. Evet, suyumuz berrak, akışkan. Filtre gayet oksijen sağlayabiliyor şu anda akvaryuma. Gördüğünüz üzere bu şekilde akvaryuma oksijen girişi sağlanıyor. Şelale filtreyi suyun içerisinden yukarıya doğru dediğim gibi yaptım ve gerçekten hayvanlar bir kendilerine geldiler. Karidesler su üzerinde toplanıyorlardı. Bunu bıraktılar mesela. Daha su üzerinde falan toplanma olmuyor. Sessiz de çalışıyor. Yani Sansan önceki filtremize göre sesli çalışıyor ama gene sesi iyi bence, ideal yani. Gayet güzel şekilde çalışıyor. Akvaryumda gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Dış filtre gayet yakıştı akvaryuma ve suyu gayet, gerçekten çok güzel çeviriyor. Yani suyun gerçekten hani hayvanları yetebilecek şekilde çeviriyor. Oksijen gerçekten yeterli oluyor. Burada bir tane H B White lepistesimiz var. Onu göstereyim size. Benim önceki kolonimden kalmış bunlar. Yavru halde saklanmışlardı. Ben bunları görmemişim. Bunlar büyüdükten sonra artık yavaş yavaş gözükmeye başladılar. Kanatlı güzel bunun gerçekten. Bunu belki üretebilirsem gene üretmeye çalışacağım. Lepistesimiz de olsun akvaryumda gibi. Çok böyle artık gösterebileceğim bir şey kalmadı burada. Şurada da şeyi göstereyim, şu poşeti. Burada arkadaşlar bir tane arkadaşımıza karides marides ayarladım. Şöyle alttan göstereyim suyun içinden. Karides ve bitki ayarladım. Hediye edeceğim bunu. Bence bir kardeşimiz var. Bitkilerden ve karideslerden otuz civarı karides ve bitkilerden koydum. Özellikle şu bitki çok büyümüştü. Onu budadım birazcık. Ondan da koydum. Zeytin koydum. Zeytinlerin formları güzelleşmişti bayağı. Zeytinlerden de ekledik. Amaç birilerini mutlu etmek, insanları mutlu etmek yani. Öğrenci kardeşlerimiz, ben de öğrenci oldum. Alamıyordum. Maddiyatım yetmiyordu. Ve gerçekten salak saçma fiyatlar söylüyorlardı. Yani hediye etmek gerekiyor yani. Kendi yerinize koyup hediye edin arkadaşlar. Hobi zaten hediyeleştikçe güzeldir. Bunu unutmayalım lütfen. Ve kerevitlerimiz ve de salyangozlarımız gerçekten çok mutlu ve çok barışçıl bir şekilde şu an yaşıyorlar. Kerevitlerimiz gerçekten çok ciddi boyutlara ulaştılar. Yani hepsi değil de böyle bir aralarda birkaç tanesi gerçekten güzel boylardalar. Bana geldiklerinde zaten o aralarındaki birkaç tanesi gerçekten onunla diğer yavrulara göre biraz boyluydular. Onlar şu an kendilerini hani gerçekten gösteriyorlar. Salyangozlar arkadaşlar, ben salyangozların çeşitlerini biraz daha arttırmayı düşünüyorum. Şu anda burada elma, ramson ve spiki salyangoz olarak üç tür salyangoz türümüz var. Buraya iki üç tür daha salyangoz gelecek. Değişik değişik salyangoz isimleri var. Şu an hepsi aklıma gelmiyor. Ekleyeceğim ama görüntüleri koyarım buraya. Salyangozlardan buraya inşallah ekleyeceğim. Burada bu arada Ramsonların albinoları çok e, popülermiş. Ben popülerlerden üretmeye başladım arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz Ramson mesela albino. Bunlardan da üreteceğim. Evet, bu akvaryumda gerçekten mükemmel bir şekilde. Ben buraya bir de led döşedim. Bunun rengi değişmiş, ışığı değişmiş diye görebilirsiniz. Ben buraya led döşedim. Beyaz led. Şu anda akvaryum parıl parıl parlıyor. Evet arkadaşlar, burada da durumlar bu şekilde. Ben size gene kerevitleri ve karidesleri yakın çekimler yapar gösteririm.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Destek olanlar var, abone olanlar var. Onlara çok teşekkür ediyorum. İnşallah arkadaşlar beraber birlikte büyüyeceğiz bu kanalda ve güzel yerlere geleceğiz inşallah diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.